Gün böyle, iki gün böyle Mehmet dayının bir türlü yüzü gülmüyor. Köylüler de hani onun gariban olduğunu biliyorlar ya. Ya demişler gidelim de Mehmet dayıyı teselli edelim. Gitmişler ya demişler dayı. Bu bizim kuzuyu da kapıyor bu canavar. Ya bir senin başına gelmiyor. Niye kendini bu kadar heder ediyorsun, üzülüyor falan. Şimdi bu söz çok önemli. Demiş ki ağalar ben kurdun kuzuyu kaptığına yanmıyorum demiş. Benim kuzuyu karşı dağın kurdu kaptı da bizim köyün kurdu kaptı helali hoş olsun demiş. Şimdi Ankaralılar yıllarca kuzularını kaptırdı. Bilmiyorum bu kıssadan ne anladınız? Kuzularınıza sahip olun diyorum. Bu derneğin bölgemize, ÇİMŞİT Köyü'ne, Ankaralılara hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Muhtarım, ÇİMŞİT KÖYÜ Amiri olarak birkaç kelime de siz söylersiniz herhalde. Lütfen buyurun.
Sayın Milletvekilimiz, Sayın Belediye Başkan Yardımcımız, Sayın misafirlerimiz, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu derneğimizin, Yardımlaşma Derneğimizin hepinize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bir sorunumuz şu, bazı komşular aidatlarını geciktiriyorlar. Onun için dernek sarsıntıya giriyor. Dernek sarsıntıya giriyor. Onu mümkün olduğu kadarı buradaki olan komşular, aidatlarını ödemeyenler bunu temin ederlerse memnun oluruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Ses. Buyurun konuşmak isterseniz.
Sevgili hemşehrilerim, ben Fehmi Kandemir. Milliyetçi Hareket Partisi Gölbaşı Belediye Başkan aday adayı. Malatyalıyım. Herhalde çoğu tanıyoruz arkadaşlarımızın. Derneğimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah bu dernek ve bu derneklere benzer derneklerle Gölbaşı'na hizmet edeceğiz hep birlikte. İnşallah sağdan soldan ithal değil, yerli adaylarla, yerli arkadaşlarla, yerli adaylarla. Saygılar hepinize.
Teşekkür ederiz. Folklor ekibimiz. Sayın Muhtarımız söyledi, ben söyleyemedim. Esas benim söylemem gerekiyordu. Bu renkleri çok aradık. Bu balonları da çok aradık. İçerinin masrafını da çok harcadık. Üye olan insanlarımızdan aidatlarını geciktirmemelerini istirham ediyoruz. Özellikle bugün.
Başka nerede bulacağız daha oğlum?
Tabii kabul edeceğiz. Onu da kabul edeceğiz. Sağ ol. Halil Bey. Demokrat kardeşim sağ ol. Kontrol ekibi nerede ya? Tamam ben onun için geliyorum. Şimdi müzik ver o zaman. Tamam. Tamam. Müzik verelim. Sayın Vekilim. Buyurun şu kurdelemizi bir keselim. Öncelikle. Bir saniye.
Şu an ben kardeşim. Abi şu an biraz şeydeyim de hiç ses duyamıyorum. Salondayım.
Hocam nerede hocam?
Efendim?
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inni es'eluke min hayri ma sâleke minhu nebiyyüke Muhammedin ve ne'udhu bike min şerri ma ista'aleke minhu nebiyyüke Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve entel müste'an ve lekel belâ ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ighfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Allah hizmetlerini daim eylesin. Evet. Sayın misafirler, şu anda kurdeleler kesiliyor. Hep birlikte bir alkış istiyoruz. Hepiniz sağ olun.